Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok cici bir e, tarif var. Onu göstermek istiyorum. Yeşil taze fındık. Karadenizli olanlar birçoğu bilirler. E, benim şu an mevcut olan yeşilim, elimdeki yeşille yapmaya çalışacağım inşallah. Eğer hatam, kusurum olursa affola, şimdiden özür diliyorum. Tığım bir yetmiş beş mili. Şimdi e, başlayalım. İpimizi şöyle kenarıya alalım. Amigurumi'de biliyorsunuz sihirli halkayı bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum ama yine de ben yeni başlayanlar için göstermek istiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Altından aldık. İçine altı tane sık iğne dolduracağız. bir. Şimdi burada başladığımız zaman bir tane bağlantı zinciri çekiyoruz. Devamında bunu bir olarak saymıyorum. Şimdi bu bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmek, iki, dört, altı tane ilmeğimiz oldu. Tığımızı çıkarıyoruz. Şu şekilde ilmeğimizi iyice sıkıştırıyoruz. İpimizi çekerek sıkıştırmamızı yaptık. Şimdi burada yapmamız gereken ilk baştaki sihir sık iğnemizin içine burada C C diyoruz, ilmek kaydırma. Karşıdan ipi aldım. Hiç sık iğne şeklinde çekmeden direkt bağlantısını yapıyorum. Bir tek burada zincirimizi çekiyoruz. Sihirli halkamız bağlantısı olsun diye. Bundan sonra altı tane yaptığımız yerde şu an hepsine çift batacağız. Hep çift, çift yapacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın. Benim ilk video çekimlerim olduğu için dilim sürüşebilir. Ee, kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum. İkinci çiftimizi yaptım. Üçüncü çiftimizi yapıyorum. Dördüncü çift. İlk sıra biraz evet zor olabilir ama bundan sonraki sıralar daha anlaşılır ve kolay geçecektir. Şimdi sayalım. Bunun e, asıl şeyi sürekli saymak. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğnemizi yaptık. Buraya işaret belirleyici koyuyoruz. Ama ben şimdi kendim anladığım için koymuyorum. Size göstermek amaçlı kendi ipini deviriyorum. Buradan başlıyorum. Bakın.
Bu sırayı altı ve katları aslında, yani matematiksel olarak altı ve katlarını yapıyoruz. altı, on iki yaptık. Şimdi on sekiz yapacağız. Bunu da elde etmek için bir tek bir çift devam edeceğiz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde altı kez tekrarlamış oluyoruz. Sıramızın sonuna kadar. Bakın. Çift, tek, çift, tek, çift. Bir tek, bir çift. Evet, son bir tane kaldı. Bir tek ve bir çiftimizi yaptığımızda altı tane çiftimizi yapmış olduk. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz yapıyoruz. Devam ediyoruz şimdi bakın. Bu ipimizi iyice çektiriyoruz. Şimdi burada on sekiz yaptık. Bir sıra düz gidiyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz gidiyoruz. Düz sık iğne. Böyle devam ediyoruz. Sıranın başına kadar düz sık iğneye devam ediyoruz. Şimdi benim ee, bu arada söylemek istediklerim de var. İlk çekim sesli olarak işte hep bana söylüyorlar, işte tarif verebilirsiniz, işte çekim yapabilirsiniz diye. Ben bu konularda biraz evet çekingen olduğum için atılamıyordum. Şimdi denemeye çalışıyorum. Eğer hatam kusurum olursa dediğim gibi affola. Şimdi geldik, sıramızın başına geldik. Bakın şurası sıramızın başı. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tek bir çift yapmıştık. Şu an iki tek bir çift yapacağız. Sayımızı yirmi dörde çıkartacağız. bir, iki, bir tane çift. bir, iki, bir tane daha çift. bir, iki, bir tane daha çift.
bir, iki ve bir tane daha çift. Yani altı ve katları olduğu için bir sırada altı kere artırmış oluyoruz. bir çift, son bir, iki ve çiftimiz. Sıramızın düzgün gittiğini şu şekilde de anlayabilirsiniz. Burada normalde baktığımız zaman çiftler hep üst üste geldiğinde sıramız düzgün gitmiş demektir. Ama mutlaka, mutlaka ve mutlaka yeni başlayanlar için tekrar söylüyorum, mutlaka sıranız bittikten sonra sayınızda saymanızı tavsiye ediyorum. Şimdi yirmi dörde çoğalttık. Sıramızı iki sıra hiç eksiltme artırma yapmadan devam ediyoruz düz, düz bir şekilde. yirmi dört ilmek iki sıra örüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sayabilirsiniz de burada. Bu şekilde böyle gelip yirmi dört tane de sayabilirsiniz. iki sıra öreceğiniz için kırk sekiz tane de sayabilirsiniz. Belki hızlı yapıyorumdur, bilemiyorum şu an. Ee, bir yandan kamerayı idare etmek, bir yandan elimizi idare etmek güç oluyormuş gerçekten de. İnşallah anlaşılır bir şekilde yapabiliyorumdur. Devam ediyoruz. Sıramın sonuna geldim. İkinci sıramı dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Düzümüzü yaptık. yirmi dört iki sırayı ördük. Şimdi altı tek bir eksilt yapıyoruz. Şu an eksiltmelere geçtik. Artık toparlamaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane eksilt. Eksiltmelerimiz de gördüğünüz gibi şuradaki ön loblarından, yani aslında filo ve bilo diyoruz. Bu ön lob, arka lob. Biz kesimlerimizi ön lobların tek telini alıp yanındakini de alıyorum. Şöyle ikisini birden önce kesim yapıyorum. Sonra sık iğnemi yapıyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane teki yaptım. Tekrar gösteriyorum bakın. Ön lobdan alıyorum. İkincisini de alıyorum. üç tane oldu. İki tanesini çekiyorum. Kesiyorum aslında bir nevi orada ve sık iğnemi devam ediyorum. Şimdi tekrar bir, son altıyı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde tekrar son kesimimizi yapıyoruz. Sıramızı bitiriyoruz. Şimdi altı tek bir eksilt yapmıştık. Şimdi beş tek bir eksilt yapıyoruz. Sıramızı on sekize, sayımızı on sekize düşürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tek. Şimdi kesim yapıyorum. bir, yanındakini de alıyorum. Eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde devam ediyoruz. Eksilttik. Son bir, iki, üç, dört, beş ve son kez kesiyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde sıra sonunda on sekiz adet sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bir tek bir eksilt yapıyoruz. Bir tek bir eksilt. Bir tek bir Eksilt. Mümkün olduğunca yavaş çalışmaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Yani normalde çok hızlı ilerliyorum ama burada kendimi biraz tutmaya çalışıyorum. İnşallah anlaşılır bir şekilde gösterebiliyorumdur. Bir tek, bir eksilt, bir tek, bir eksilt, bir tek, bir eksilt. Son eksiltmemizi de yaptım. Şimdi burada devam ediyoruz. Şimdi artık bu şeye geldik. İyice kapandı artık, iyice şey toparladık. Ben şu ipi şuradan alıyorum. Şöyle iyice şu halkanın şeyini sıkıştırıyorum. Bu ipi içine atıyorum. İçine bir, biraz bir miktar boncuk elyaf. Şöyle boncuk elyaf kullanıyorum. Boncuk elyafınızı da alırken mutlaka e, elinizde yumduğunuzda şu şekilde açık elyaf yumduğunuzda topaklaşmıyorsa eğer kaliteli elyaftır. Buna çok dikkat edelim arkadaşlar. Topaklaşan elyaflar bebeğimizin içinde yıkandığı zaman top top oluyor. Ama boncuk elyafların eğer kaliteli birinci sınıf elyafsa e, sıkıntı yaratmıyor. Ben yıllardır yapıyorum ve e, aynı kalitede elyafı kullanmaya çalışıyorum. Gerçekten görüyoruz kaliteli olduğunu. Topaklaşmıyor çünkü yıkandığı zaman da. Bu şekilde yerleştiriyoruz elyafları. Bir miktar daha alacağım. Tığımızın arkasıyla şöyle formunu vere vere yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi neredeyiz? dört tek bir eksiltte. Artık kapatmaya geçiyoruz. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Bir tane eksiltme yapıyorum gene ön loblarından.
Böyle bir, bu işlemi iki kez tekrarlamış olduk. iki, üç, dört. Son kez kesiyorum. Bu şekilde biraz tabii ki hem kamerayla hem size göstermek güç olduğu için biraz bekliyorum. Devam ediyorum. Şimdi sıramın sonuna geldim. Burada sıra sayım on adet oldu. Ben bu sayıyı bir kez daha kesim yapmak istiyorum. üç tek, bir eksilt, bir, iki, üç. Evet. Şimdi biraz e, elyafta böyle e, hafif cansızlık hissettim. Bir miktar daha eklemek istiyorum. Şu şekilde tığımın arkasıyla böyle yerleştirerek devam ediyoruz. Şimdi oyuncaklarımızda elyaflarını şimdi bazen yapıldığı sürece görüyoruz bazı oyuncaklarımızda. Eğer cansız elyaf böyle az koyulduysa o yıkandığı zaman e, toparla, top, topluyor, yani bir yere toparlanıyor. Ama e, istediğin kadar, yani istenildiği ölçüde koyuyorsak, her bir yerine elyafı yerleştirebiliyorsak, yıkansa da makineye de atılsa e, e, oyuncağımızda herhangi bir deforme, bozulma oluşmuyor. bir, iki, üç. Son kez bir daha kesiyorum. Şu şekilde kestik. Şimdi burada sekiz tane ilmeğimiz oldu. Bunu ne yapıyoruz? E, fındığımızın alt, alt tabanı oluştu. E, şu an marullu kısmını yaptık, göstereceğim size. Bunun içinde bütün ilmeklerin içine W, yani üçlü artırma yapıyoruz. bir, iki, üç. Her ilmeğe bir, iki, üç. Şöyle bakın, şu şekilde her ilmeğe üçlü dolum yapıyorum. Sıramın sonuna kadar. bir, iki, üç. Devam ediyorum. bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Son üç kez kaldı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki ve üç. Ne yaptık? Sayımız sekize düşürmüştük. sekizden şu an sayımızı tekrar yirmi dörde düşürmüş olduk, çıkartmış olduk. Şimdi devam ediyorum tekrar. Her ilmeğe yirmi dört adet ilmeğimizin üstüne çift batıyoruz. Yani V yapıyoruz. Bir çift, iki çift, üç çift, dört çift, beş çift. Sıramızın sonuna kadar. Sıramızın sonunda kırk sekiz adet ilmeğimiz olacak. Bu sırayı dönelim. Başa geldiğimizde görüşelim. Evet, sıramın sonunda son çiftimi de yapıyorum. Ve kırk sekiz adet, bakın marullanmaya başladı, görüyorsunuz. kırk sekiz adet ilmeğimizi elde etmiş olduk. Şimdi burada artık e, fırfır desenini, modelini yapmaya çalışacağız. İki tane zincirimizi çekiyoruz. İki tane zincir çektik. Hemen önündeki ilmeğe C C yapıyoruz. İlmek kaydırma. Tekrar iki tane zincirimizi çekiyoruz. Bir önündekine ilmek kaydırma yapıyoruz. İki tane zincir, ilmek kaydırma. Tekrar iki tane zincir, önündeki ilmekten ilmek kaydırma. Yani farkındaysanız bakın marullanmaya başladı artık. İki zincir ilmek kaydırma, iki zincir ilmek kaydırmayla bu sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Arada hiç boşluk bırakmadan sıkı bir şekilde devam ediyoruz. Bir, iki, ilmek kaydır. Bir, iki, ilmek kaydır. Bir, iki, bakın öndekine batıyorum, çekiyorum ve diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum. Hiçbir sık iğne işlemi yapmıyorum. Çekiyorum, İlmeğimin içinden tekrar kaydırıyorum. bir, iki. Böyle devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar bakın nasıl marullanmaya başladı artık. Görüyorsunuz. Yeşil fındığımızın marul hali. Şimdi bu sırayı bu şekilde devam edelim. Sıra başına geldiğimizde bağlantıyı göstereceğim. Görüşürüz. Evet, sıramın sonuna geldim. Son bağlantıyı da sizlerle yapmak istedim. Burada ilmeğimizi bitiriyoruz. Artık bitti. İpimizi kesiyoruz. Buradan çıkartıyorum. Karşı taraftaki ilmeğin üzerinden alıp bakın şuradan <coughs> pardon içinden geçiriyorum. Tekrar ilmeğin diğer tarafından alıyorum ve bitiriyorum. İlmeğimizi içinde kaybedeceğiz. Bu şekilde. Şimdi bir dahaki videomda inşallah sizlere diğer parçasıyla ekleme şeklini, sapını ve yaprağını göstermek istiyorum. Size e, faydam olduysa ne mutlu bana. E, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram sayfam Canan Gurumi. YouTube kanalım Canan Ertuğrul, Canan Gurumi. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.